Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar, evime, kanalıma şeref verdiniz. Evet, şöyle bir bakalım, güzel bir fal sizinle. Şurada bir görüyor musunuz bilmiyorum da hemen şurada bir böyle topuklu bir kadın ayakkabısı var. Demek ki yoldan gelecek bir misafiriniz var. Ayakkabı sıkıntı değildir arkadaşlar. Sıkıntı olarak algılamayın. Yoldan gelecek bir bayan sayesinde bir rahatlama yaşayacaksınız. Bir ferahlık görüyorum orada. Tam böyle ayakkabının üzerinde görünüyor mu ki şöyle göstersem? Bakın şurada hemen. Hemen şurası. Üzerinde bir kuş. Şurada da bir mantar çıkmış. Yani aniden gelişecek bir olay. Böyle bak yoldan gelmiş bu. 3 vakte kadar üçlü bir zamanda. Güzel, bereketli bir şekilde gelecek olan biri var hanenize. Evet. Bakın burada bir kaplumbağa. Şöyle temiz, bakın temiz aydınlıkta bir kaplumbağa çıkmış. Bir evle ilgili güzel bir gelişme. Bak burada bir kısmet, burada bir kısmet, bir yol. 3 tane yolunuz çıkmış. 3 uzun yola gidebilirsiniz. Arkadaşlar niyet dileklerinizi tuttunuzsa, dilek tutmuşsanız eğer, bakın tutmuş fincanımız. Evet, açılmıyor. Açalım bakalım. Evet, ne çıkmış? Evet. Şöyle bakalım falımıza. Evet, hemen şurada, evet biraz sıkıntılarımız var. Biraz sıkıntı yapmışız gene. Bak hemen şurada uzun saçlı, saçını örmüş, şöyle arkadan örmüş bir bayan var. Burada sizsiniz ve bu bayanın size arkası dönük. Yani bu sizin aranızın bozuk olduğu, küs olduğunuz biri olabilir. Aranızda ufak bir atışma olmuş da birbirinize kırılmışsınız bu bayanla. Uzun saçlı böyle bir bayan, arkası size dönük çıkmış. Onun önünde böyle dalga dalga sizinle ilgili yaptığı konuşmalar var. Çok da sıkıntı verecek bir konuşmalar değil ama susmuyor yani, dışarıda böyle sizinle ilgili bir takım konuşmalar yapıyor. Yani böyle var ya, nasıl söyleyeyim, kadının böyle kafası bu tarafta, arkası bu tarafta, ben anlamadım yani. İki yüzlü gibi yani, her tarafı ayrı oynayan birisi galiba bu. Evet, burada temiz bir aydınlığınız var. Sizin arkanızda da, sizin böyle etrafınızda da laflar, sözler var. Bu kadınla aranızda Aranızdaki böyle küslüğü bilip de hem ona hem size arada laf götüren biri var. Ondan duyduğunu size getiriyor. Siz zannetmeyin ki sizden duyduğunu ona götürmüyor. Onu da ona götürüyor yani. Evet, bu laf getirip götüren de böyle çok sert yüz hatları olan bir bayan yani. Evet, bu bir bayan ve çok sert yüz hatları var. Böyle erkeksi. Evet, 3 vakte kadar bu laflarla ilgili bazı şeyler siz de duyacaksınız. Bu ortada gezen lafları, sözleri siz de duyacaksınız. Siz buna çok üzüleceksiniz. Bu yüzden böyle bir sıkıntı yapıyorsunuz ama üzülmeyin. Çünkü hiçbirinin gerçek olmadığını biliyorsunuz. Şurada da iki kişi karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. Hemen şurada bir yol ağzında. Buradaki yaptığınız konuşmada siz böyle bir kısmet var. Bu kısmetle ilgili bir konuşma. Bakın burada da hemen böyle yolun tam ortasında gelinlik giymiş, duvağı bile görünen, bak şurası. Duvağı var ve gelinlik giymiş biri var. Birisinin böyle evlenmek üzere olduğunu duyacaksınız da böyle buna siz çok şaşıracaksınız. Yani böyle ileri yaşlarda biri olabilir bu bayan. Evet, şurada bir temiz kapı açılmış. Evet, yollarınız var, kısa yollar var, ikili ikili görüşmeleriniz var. Böyle bayağı bir şey çıkmışsınız yani. Ufak ufak kalabalıklara girip çıkacaksınız. Kafanızı dağıtmak için. Böyle bir uzun birkaç kısa yolunuz var gene. Evet, şurada bir küçük bir deveniz çıkmış. Küçük bir kısmetiniz var. Ulaşacak size yakında. Bakın şurada birisi var. Sanki böyle bir heykeltıraş gibi. Elinde bir taş, bir aman taş diyorum. Elinde bir böyle çekiç var. Bir elinde de böyle büyük bir çivi gibi bir şey var. Bakın burada bir insanı, şurada bir insan var. Böyle elinde bir erkek bu. Bir bayanı kendisine göre düzeltmeye çalışıyor. Yani onu kendi ayarlarına, kendisine uydurmaya çalışıyor yani. Bunu böyle bir heykeltıraş gibi işlerken çıkmış. Bakın hemen şurası. Sanki onu beğenmiyor da kendisi için onu güzelleştirmeye çalışıyor. Yani onu değiştirmeye çalışan birisi bu.
Bunu siz buna şahit olacaksınız böyle bir olaya ve hatta hoşunuza da gitmeyecek yani. Hatta siz bu bayana diyeceksiniz ki neden seni olduğun gibi kabul etmiyor, değiştirmeye çalışıyor. Kadının kafasında da evet bir takım soru işaretleri oluşacak. Böyle N harfinde birinden bir haber alıyorsunuz. Baş harfi zannedersem ne? Çünkü büyük çıkmış. Evet, ondan aldığınız haber böyle biraz ferahlamanızı sağlayacak. Bir kadın var burada. Bakın aynı böyle uzun boylu kadın gene. Bir tane uzun boylu bir kadın. Böyle elini sokmuş, böyle bir yerleri kurcalar gibi çıkmış. Evet, böyle gene evet, ortalık karıştıran birisi bu belli ki. Sürekli bir yerlere böyle kurcalıyor, sürekli bir yerlere bir laflar iletiyor, bir şeyler yapıyor. Ve ondan sonra da kenara çekilip uzaktan sanki izliyor, hiçbir şeyi sanki bu yapmamış gibi. Bir köprü gibi bir şey çıkmış. Siz bir köprüden geçeceksiniz. Köprünün altında bakın konuşan insanlar var. Bu köprünün böyle gözleri bakın şöyle oda oda çıkmış böyle. Tam iç tarafta da böyle bir toplantı gibi bir şey yapanlar var. Böyle iki kişi ayakta duruyor, diğerleri oturuyor. Belki burası bir ev de olabilir. Burada baya böyle hararetli bir konuşmalar var. Baya bir 4 tane hane, 4 ayrı hane ile ilgili burada konuşmalar yapılıyor. Zannedersem siz de bunların içinde olabilirsiniz. Evet, böyle aydınlık konuşmalar. Şurada birisiyle sarılmışsınız. Evet, biz bazı sıkıntılar yaşayacaksınız ama bunları atlattığınız zaman çok güçleneceksiniz. Güçlendiğinizde birbirinize sarılarak bu zorlukları yeneceksiniz. Evet, şurada gene bir kuş çıkmış ve siz o kuşu yakalamışsınız. Büyük bir kısmet yakalayacaksınız. Bak gene aynı şekilde çıktı. Size büyük bir kısmet var. Siz bu büyük kısmeti yakın zamanda yakalayıp hanenize getireceksiniz. Evet, biraz sıkıntılarımız var hane içinde ama inşallah hepsi geçecek. Bak burada da yine bir kuşu beslerken çıkmışız. Yani güzel güzel haberler gelecek. Beklediğimiz güzel haberler var. Bekliyorsunuz bu haberlerin size ulaşması için ama ufak tefek pürüzler çıkıyor. Ama yakında bütün bu sıkıntılar, bütün bu pürüzler hepsi geçecek. Hiç merak etmeyin.
4 vakte kadar güzel bir gelişme var hayatınızda. Güzel bir gelişme olacak. Bakın bu o size yanlış davranan o iki yüzlü insan burada 4 vakte kadar önünüzde eğilmiş çıkmış. Şurada görünüyor mu acaba? Bakın şurada. Şurada resmen eğilmiş, böyle ayağınızı tutuyor. Resmen önünüzde eğilip sizden af dileyecek. Evet. Ama siz böyle çok başınız dik çıkmışsınız. Zannedersem affetmeyecek gibi görünüyorsunuz. Evet böyle. Bir de tabağımıza bakalım. Evet, biraz sevinç gözyaşlarımız var. Bak aydınlıkta sevinç gözyaşlarımız var. Bak burada bir kupa gibi, kupanın üst tarafı var, alt tarafı da oluşuyor. Bir başarı elde edeceksiniz ve bir zafer kutlaması yapacaksınız. Evet şöyle. İki kapımız açılıyor. İki aydınlık, temiz kapı açılıyor bize. Hane içinde işte dediğim gibi deminki ufak tefek laflar, sözler çıkmış. Hane dışında güzel bir haber beklentisi var. Güzel bir haberimiz gelecek. Yola çıkmış haberimiz. Biz güçleniyoruz bak. Güçlenip yukarı doğru yükselme yaşayacağız. Sanki şurada şöyle bir kaya gibi bir şey görüyorum. Bak büyük bir kaya gibi sanki böyle ama uzakta, uzakta böyle kaya gibi, dağ gibi, kaya gibi biri var. Böyle siz ondan çok güç alıyorsunuz. O herkesi, her şeyi kapsamış birisi böyle. Yani böyle baba olabilir, baba gibi. Size güç veren, destek veren biri var. Baba gibi, anne gibi de olabilir. Burada olta çıkmış. Bakın büyük bir olta, hatta ipi bile görünüyor. Yakında bir oltayı atıp balıkları tutacaksınız. Güzel balık kısmetleriniz var. Evet bakalım. Evet böyle bir mum alevi gibi hanenizin içi aydınlanmaya başlamış yavaş yavaş. Bak burada kocaman bir çam ağacı çıkmış. Böyle çok güzel güçleneceksiniz. Bütün umutlarınız yeniden yeşerecek. Bak burada kuş var çam ağacının tepesine doğru konmaya çalışan. Her şey çok güzel yoluna girecek, hiç merak etmeyin. Bak sıkıntılarımız da dalga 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 gidiyor. Hanemizin içine bir kısmet ve bir şans. Böyle kocaman bir tavşan çıkmış, bir şans.
Giriyor. Şanslı bir döneme gireceğiz. Evet, böyle aydınlık aydınlık kapılar açılmış önümüzde. Güzel kocaman bir balık kısmetimiz var. O uzak bir yerden geliyor. Dışarıdan birisi bize galiba bir maddi yardımda bulunacak. O bizi rahatlatacak. Bak böyle dışarıda uzaklarda da şurada bir kalabalık var. Evet, böyle bir kalabalık bir ortam. Bu kalabalıklarla ilgili haberler gelecek size. Yani ne kalabalığı derseniz onu tam anlayamadım ama o kalabalıklarla ilgili iki farklı yerde iki farklı kalabalık. Böyle sanki peş peşe gelecek gibi bu kalabalıklarla ilgili haberler. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.